Elçioğlu her zaman tercih doğru. İşte burası alışverişin tam sırası. Üçüncü şahane organizasyonun son günlerine geliyoruz. Canlı canlı devam ediyoruz. Evet efendim, Türkiye'nin suya yön veren bankası ŞENPRES muhteşem ürünleriyle ve fuarda, yine fuarda. Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam, aleykümselam.
Hemen sizi bir yine bir tanıyalım. Devamlı tanışalım, böyle iyi oluyor.
Evet, üçüncüye tanışıyoruz inşallah.
Değil mi? Üçüncü.
Kürşat Armağan ben. Herkese, bütün tüketicilerimize buradan ayrı ayrı selam ediyorum.
Bu arada ürünlerimiz %100 yerli. Artık bırakıyoruz Çinli'yi, seçiyoruz yerliyi. ŞENPRES.
Evet. Teşekkür ediyorum. Bu vurgu önemliydi.
Değil mi?
Çünkü global dünya düzeninde hani birçok şey özellikle bu pandemi döneminden sonra değişti. Nasıl değişti? Yurt dışına bağımlılık vardı birçok mevzuda. Yerli üretim olarak bunları aşmaya çalışan firmalardan biri olduk hamdolsun. Bunu da kendi üretimimizle ciddi oranda başardık. Bugün de Elçioğlu'nun düzenlemiş olduğu 3. fuarda da yine beraberiz. Birçok yeni ürünümüzle de katıldık.
Aynen, yeni modeller.
Tüketicilerin isteklerine göre yeni modeller, yeni üretimler, değişen akıllı ev teknolojilerine entegre ürünler üretmeye çalışıyoruz. Bunların birçok modelini tabii burada yeni tüketicilere ulaştırdık ama asıl tüketimimiz yine klasik modeller, yine vana sektörü, çünkü ciddi vanada bir vana üretimi yapıyoruz biz.
Değil mi hepsi? En çok tutulan değil mi? Şöyle yeni.
Birçok şöyle ürünler, evet, yani bunlar tabii ithal oluyor, evet, bunlar kullanışlı da ürünler aslında.
Değil mi?
Yine ŞENPRES olarak kullanıcılara daha raf ömrü uzun olsun, direkt klozet seti, batarya montaj setleri, özellikle şu vakumla birlikte birçok ürünü müşteriye ulaştırmakta ve ömrünü uzatmakta birçok projeler geliştirdik.
Tavsiye edebileceğim.
Hamdolsun güzel de bir fuar geçti.
Değil mi? Şu anda 3.
Elçioğlu, evet.
fuarda 3 kere katılıyorsunuz. Nasıl bu?
Şimdi üçüncü fuar, yani üçüncü bir katılım olmasına rağmen çok ciddi bir tüketici katılımı var şu anda.
Değil mi? Güzel.
Bütün misafirlerin bir araya gelmesi tabii önemli. Çünkü insanlar bir araya gelip birden fazla ürünü bir defada satın alma şansları var. Bu çok önemli.
Değil mi?
1000'e yakın burada misafir var. 100'e yakın da tedarikçi firma var. Biz de bunlardan biriyiz. Hamdolsun güzel, bereketli bir fuar oldu yine. Ülkemizin içinde bulunduğu ortam malum. Her gün bir adım öteye gitmeye çalışan bir ülkeyiz. İnşallah bunu daha da başararak, daha da ileri aşamaya taşıyarak ve bunda ŞENPRES olarak bir basamak olmayı hedefliyoruz.
Değil mi?
İnşallah bunu da başaracağız. Allah Celle Celaluhu ülkemize zeval vermesin.
Güzel. Amin inşallah.
Hep beraber büyüyelim inşallah.
Amin, Allah razı olsun. O zaman tek kelime ediyoruz ki Elçioğlu abi adamlar yapmış yani.
Tercih doğru. ŞENPRES
ŞENPRES iftiharla sunar.
iftiharla sloganı neydi Şenpres'le alakalı? ŞENPRES doğru adres.
ŞENPRES doğru adres.
Evet.
Doğru adres. Saygılarla.